Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaman ölçmeyi öğreneceğiz. Şimdi burada bir saatimiz var. Böyle. Çok güzel. İki tane saatimiz var. Öğleden önce, öğleden sonra. Şimdi ilk saatimiz gece. Geceyle başlıyoruz. Gece saat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ama ondan sonrası her bir sayıya burada gösterilen gibi 12 ekliyoruz. Şimdi 1'e 12 ekledik, 13 oldu. 2'ye 12 ekledik, 14 oldu arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Zaten anlarsınız artık 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Arkadaşlar, bir gün 24 saattir. Şimdi saat modelinde akrep saati yelkovan dakikayı gösterir. Bir gün 24 saattir, 1 saat 60 dakikadır. Saat üzerinde 12 sayı olduğundan 60'ı 12'ye bölerek 5 dakikayı buluruz. Bu nedenle ilk sayı arası 5 dakikadır. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafta böyle bir sürü sizin için örnekler yaptım. Gece yarısından öğlen 12'ye kadar olan zamana öğleden önce denir. Öğlen 12'de gece yarısına kadar olan zamana öğleden sonra deriz. Öğleden önceki saat öğleden sonra yapmak için sayılara 12 ekleriz. Şimdi yıldızlara geldik. Burası. Akrep saati olan kadran yelkovan ise uzun kadrandır. İkincisi ise 1 saat 60 dakikadır. Akrep saati yelkovan dakikayı bize gösterir. Çeyrek saat 15 dakikadır. Yarım saat 30 dakikadır. 1 saat 4 çeyrek, 2 yarım saat vardır. 10.15, dijital saatte 10.15 diye gösteriliyor. Ok işaretinde 10'u çeyrek geçiyordur. Okunuşu bu şekilde. Bir tane daha var, 9.45. 10'a çeyrek var diye okunur. 1 dakika 60 saniyedir. Bunu unutmayın. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.